Merhaba arkadaşlar, ben Tembel Oyuncu. Bugün sizlere e, C S bir altı nasıl crackli indirir onu göstereceğim. İlk önce yazıyoruz e, Google'ımıza açıp e, C S bir altı indir zaten çıkıyor. Hemen sonra C S durağı. E, bu site açılıyor değil mi arkadaşlar? Siz buraya indire basıyorsunuz. Ondan sonra bu iniyor. Bende olduğu için ben iptal ediyorum. Sonra sizin yani yüklemeniz geldiği yere şu C S durağı C S bir altı diye bir dosya gelecek. Bu dosyayı açıyorsunuz arkadaşlar. İçindeki şu dosyayı kuruyorsunuz. Basbaya normal e, bir şeyler kurarmış gibi kurduktan sonra arkadaşlar e, şu gelecek karşınıza. Ona tıklıyorsunuz. Yani masa üstünüze gelecek. Ya C S bir altı ya da Half-Life oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani güzel bayağı indirebilirsiniz. E, C S bir altıyı online de oynayabiliyorsunuz. Jailbreak de yapabiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani C S bir altıya para verilmez zaten yani. Oynarsın beleşe. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye.
Bugün biraz içtim, affedersin anne. Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşak. Oh, her derde inatı, kafam kıyak, kafam kaynak. Kaynak, kaynak. Oh, oh, oh.